Eğlence kanalına hepiniz
Hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Muhit?
Draw a Stickman.
Hadi şimdi oynamaya başlayalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi
Evet. Şimdi Stickman oynuyoruz. Dur.
Estikme, önce karakterimizi çizeceğiz.
E, şimdi karakter nasıl olsun?
Roblox olsun.
Roblox, tamam.
Dur ben çizeyim, ben de çizeyim.
Dur. Ama ama küçük olsun.
Yok, kafası büyük olsun mu? Dur böyle.
Yok yok, sonra güzel olmaz ya.
Dur böyle düz çizeyim.
Hı? Şöyle gözleri nasıldı ya?
Böyle.
Yok şapka.
Mavi. Böyle de olabilir.
Ha böyle şapka oldu değil mi?
Dur şimdi hemen. Gözlerini mavi yapalım.
Mavi.
Yok, gözü pek olmadı.
Evet, gözleri mavi olmak zorunda değil. Turuncu da olabilir.
Evet, siz istediğiniz yapabilirsiniz.
Evet.
Şöyle çizelim. Yok, nasıl?
Ya bu nasıl bir göz? Böyle.
Dur böyle.
Dur.
Şimdi.
Şurada bir boşluk var.
Ha, bakın.
Dur. Bir, bir şey yapabilir miyim?
Tamam tamam.
Bir şey yapabilir miyim?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Şapkayı düzenleyeceğim. Bak çok güzel olacak. Şapka olur.
Bence zombiye benzedi. Hani yeşil zombi vardı ya.
Hmm. Dur. Şöyle. Şuraya da R harfi. Güzel oldu mu? Dur. Oha.
Bence Hintli oldu.
Hint. Hint. Ağzı suysa.
<laughs> Tamam tamam. Şimdi ağzını çizelim.
Ağzı.
Heh, böyle bak böyle yapıyor.
Roblox'taki karakter böyle miydi?
Bak düz düz çizelim.
Hmm. Ha, burası. Bu ne? Göbek mi? Amma da göbek varmış şu çocuğun.
Dur böyle çizelim. Yok ya.
Dur ya.
Kullarını da böyle.
Bir tane de kılıç yapalım mı? Aklıma gelmemişti.
Kılıç.
Şimdi geldi.
Ha. Kılıç olabilir, değil mi?
Evet.
Olabilir. Yani.
Bıçak oldu.
Dur, bir şey unuttum.
Neyi? He dur tamam anladım.
Kılıcın e, e, dur.
Tamam eli. Eli.
Eli eli.
Ha, tamam böyle yapalım işte. Hani önde gösteriyor nasıl oynayacağımızı.
Öğretiyorum.
Zaten biliyoruz.
Biz şimdi zıplamak için bir yer yapacağız. Dur, zıplamak için bir yeri ben yapabilir miyim?
Bu. Hadi sen yap. Dur önce geri yap.
Dur. Ben şöyle yapacağım.
Ha, tamam.
Şöyle bir yastık. Şöyle de. Güzel oldu mu?
Güzel oldu.
Hı. Dur, ismi ne olsun?
Dur adını. Dur.
Roblox. Roblox. Ro
Bence Roblox olmasın da Roblox kafa olsun. Çünkü sadece kafası benzedi.
Robux kafa.
Yok Roblox. Roblox para.
Ha, Robux para parayı bölürüz.
Roblox parası.
Roblox.
Nerede?
X. Ha, X şurada. X şurada. Kafası. Arkadaşlar.
Yapamıyoruz ya.
Ha, daha çok yapamıyoruz. Roblox'ta olabilir değil mi?
Olsun ya.
Dur.
Ha bu ne?
Ha, şimdi onu itiyoruz. Ha, şimdi zıplamak için.
He şimdi.
Ha.
Aa yedi. Onu kurtaracağız.
Ben şunu görmüştüm.
Bize yardım edin diyor.
Hani hani televizyonda görmüştük ya.
He tamam. Şimdi bize yardım edin diyor.
Reklamlarda. Ha.
Şimdi başlayalım oyuna.
Dur. İlk önce kim başlasın?
Şimdi biz buraya yapmıştık. Şimdi biz birinci seviyeden başlayalım.
Güzelmiş.
Evet. Şimdi buradan başlayalım.
Dur. Birinci yeri ben yapacağım. Sonra diğer e, sonra diğer yeri sen yap.
Evet çünkü çok kolay. Evet. Sen yap. Tabii önce ben yapıyorum.
Arkadaşlar bakın şöyle e, bu yangınmış.
Yapınca ateş yapıyor.
Bu yangınmış.
Hani sen anlat. Sen oynuyorsun ya.
Evet. Bakın. Durun. Şunları da alalım. Ya kılıç almadık yani yanlış.
Ama doğaya zarar verme.
Ama gerçekte doğaya sakın zarar vermeyin. Değil mi?
Evet doğayı koruyalım.
Evet. Bir de çöplerimizi çöp kutusuna atalım değil mi?
Hadi gel. Evet geri dön şunu. Hadi.
Evet.
Hadi şuraya geç. Şuraya geç boş ver.
Dur.
Bak şimdi sen öleceksin.
Allah.
Ölürsen ben bilmem. Nereye gideceksin? Şunu bir patlat. Bunu patlat.
Durun.
Aa, bu kadar.
Küçük bomba için şu kadar yangın.
Ha, orada kapı var.
Aha. He, or oraya.
Orada gizemli kapı mı?
Evet, or oraya girince sonra oyun e, ne?
Neden oraya gidemiyorsun? Ha, giremiyorsun.
Dur.
Aa, gidebiliriz.
Aha.
Ha, buraya bombayı patlat.
He. Dur, böyle yapmıştım ben çünkü. Ha şöyle. Taşın yanına. Dur. Bir yukarıya çıkalım. Ha, orada. Dur, o bombayı da patlatalım, değil mi?
Evet. Hadi bunları patlat, sonra sıra bende. Tamam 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 ben.
Dur. İlk önce şu bitsin. E, herkes bir maç.
Tamam, sıra bende, sıra bende olsun. Sıra bende olsun.
Tamam. Dur. Şu tarafa git.
Ne var burada?
Ha.
Burada yapboz var. Nerede?
Yapboz.
Evet. Bak burada resim var.
Bilmem. Ateş mi koyalım? Yeniden deneyeceğiz.
Oraya gideceğiz.
Olmadı.
Diğer tarafa gideceğiz.
Ha, diğer tarafa.
Şurada.
Şimdi yapbozu boş verelim mi? Boş ver şimdi.
Boş ver.
Zaten sayılıyor.
Tamam.
Ee, he, söyleyeyim mi niye alamıyoruz?
Dur, bunu patlatıyoruz. Dur dur.
Çünkü önceden almıştık ya oynadığımız gün.
Tamam. Bence.
Çünkü dün, dün indirmiştik.
Ha,
Ha, bitti. Şimdi sen var sıra. Şu yerden.
evet.
Ee, sonra devamını ben yaparım.
Evet.
Çünkü biz öyle yapacağız.
Biz hızlı yapalım. Hızlı hızlı. Bakalım.
Şu.
He, şu suyu kaynatalım.
İçebilir, içebiliyor muyuz?
Tamam. Aa, ölüyoruz, ölüyoruz.
Allah.
Biz hemen şuraya hemen gidelim.
S U ve yumurtaya değil.
Şuraya patlatalım. Uzaklaşalım biraz. Tamam, patlatalım.
Aha, yangın oldu. Dur. Şurada birisiyle kapışacağız, değil mi?
Bilmiyorum ben.
Ya da üçüncü bölümde. Ben unuttum.
Aa, bu köprü var.
Ya!
Köprü ne?
Oraya bir baksana sen.
Belki onlar bilerek de yapmıştır. Şimdi biz hemen hızlıca buraya geçelim.
He, yapboz var.
Ha, yapboz var. Biliyorum, belki ikinci seviyede alacakmışız.
Siz yapabilirsiniz.
Ha, ne?
Ha.
Roblox.
İsmimiz bu. Ben şununla kapışabilir miyim?
Aa, köpek göreyim. Al sen kapış. Ama yenilme.
Yok yok.
Aa.
Köpeği şurada.
Bu nasıl bir köpek ya?
Ha, o bizim yaptığımız şey değil mi?
He.
O bizim yaptığımız şey.
Yardım edeceğiz ya. O kaçırdı.
Evet, yardım edeceğiz ona.
He, şimdi anladık arkadaşlar.
Durun. İçerisinden geçiriyorum. Niye? Kafasını keseceğiz.
Ölmedi. Daha fazla koy, daha fazla koy. Tamam tamam, dur dur, tam ortaya gelince. He.
Daha çok mu istiyorum? Gel. Dayak yiyeceksin ama. Öyle ağlama sonra. Annene söylersin.
Ha, uzaklaş uzaklaş. Tamam, neden ölmüyor?
Hala mı?
Ver ver.
Dur.
Ben yapayım, ben yapayım.
İstersen sen kapışabilirsin. Değil mi?
Neden ölmüyor ya?
Ağzından ateş atıyor. Heh. Şurada yap.
Böyle yapayım ya. Öldü mü?
Bilmem. He, böyle yapınca sonra ortadan yapacağım o zaman.
Dur kafasına yapayım.
Hadi.
Dur kafasına.
Hayır hayır öyle yapınca sonra böyle yapacağım.
He tamam.
Dur ben yap ben bir yapabilir miyim?
He tamam tamam.
He?
Ha şimdi anladım.
Öyle düşmek için.
He, çünkü bu bunu koruyor ya.
Evet.
Hadi şimdi onu kurtarmaya gidelim. Mağaraya girdik.
Mağara. Bitti mi?
Bakayım.
Dur bir bakalım. Aha bitti.
Tamam.
Şimdi ben başlayacağım değil mi? Sonra devamını sen yapacaksın.
Evet.
Yani birlikte yapacağız. Aha. He, şimdi silahımız değişti. Böyle çok yapınca şimşekler
Aman ölme ölme ölme.
yok. Ee, sonra böyle yapınca yağmur.
Yağmur yağıyor. Bakın ağaçlar nasıl büyüyor.
Siz de doğaya yardım edebilirsiniz şöyle.
Doğayı koruyalım. He.
Doğayı her zaman koruyalım.
He dur. Şimdi hemen hızlı yapalım. Şunu bitirip sonra bir de...
Dur şunlara bakmayalım biz. Dur ilk önce ben yapıyordum ya.
He. Sen yap şunu.
He. Şurada bir yapboz var.
He, su oldu. Yani şimşek olmadı.
Dur, neden yapboz gelmedi?
Yapboz mu? Daha bunlar büyüyünce hepsi.
He. Bak orada yapboz resmi var.
Evet.
He dur dur buraya yapalım, buraya yapalım. Sen.
Ha dur şura. Ee, şurası kilit olabilir. Dur. Şunlar, şunlar büyüyünce sonra sana vereceğim. Dur şu, şu havuç da bitsin. Dur. Dur. Şunları bitireyim.
Tamam dur, yapboz yokmuş, yapboz yokmuş. Hadi gidelim bak.
Ya da biz aldığımız için olabilir değil mi? Ha, şunu ben yapabilir miyim?
Dur dur. Bunu ben sulayayım. Ben sulayayım. Tamam sen onu yaptın ya.
Ha evet. E, şimdi de sen şunları sula. Dur dikkat et aman.
Önce bunu yapalım.
Şimşekler geldi.
Ya çok yaptık ya.
Evet. Sonra oradaki arılar geliyor.
Tamam. Otur yerine, otur yerine.
Ee, son, sonra sonra e, onları oyalıyoruz. Yoksa bizi sokuyorlar değil mi?
Bakın oradaki arılar. He.
Gittiler mi?
Oraya geçmek için.
Yok.
Öbür tarafa geçmek için.
Dur. Ha üstünü üstünü. Ee, şuranın üstünü.
Şimdi tamam. Bak şöyle yapalım.
Ha şöyle.
Ha, şöyle. Yok.
Son iki çiçek. Son bir çiçek.
Son çiçek nerede? Böyle yapayım ya.
Yok ya. Sen şuradan da geçebilirsin.
Ha zaten bitti. Ha tamam.
Ne var şimdi?
Buraya gidiyor.
Şurayı ben çözebilir miyim?
Ha. Ha kaleye geçeceğiz. Kaleye geçeceğiz. Şimdi kaleye geçince sen yapacaksın. Tamam.
Oradan aşağı.
Hızlıca geçeyim.
Bizim karakterimiz hızlı ama kaya olduğu için takılıyoruz değil mi?
Evet. Şimdi şuraya geçelim.
Allah! Zombi!
Bu ne ya? Uyandıralım. Sulayamıyor.
Şimşek!
Allah. Tutmuş.
Hı?
Yok pişmiş. Sucuk gibi.
Allah! Pişti. Ha sonra şurayı şöyle, şöyle, şöyle yıkacak değil mi?
He.
Dur şurayı ben yapabilir miyim? Ben e, ben
Tamam tamam. Dur dur tamam.
Bunu da kaybettik. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyoruz. Bunun devamı ne zaman?
Ne zaman soruyorsun?
Bir sonraki videoda.
Bu bir sonraki videoda yine abimle oynayacağız.
Evet.
Ee, bu arada e, Roblox'ta da çekeceğiz güzel oyunlar, parkurda.
Evet. Takip etmeyi unutmayın. Bildirimle, bildirimleri açın. Tüm videolarımızdan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sadece bunu görün.
Bay bay.
Şimşek.
Hoşça kalın. Bak kamera, bakın.
Hoşça kalın.